Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, görüşülmekte olan iki yüz on altı sıra sayılı kanun teklifinin üçüncü bölümü üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi ve şahsım adına söz almış bulunuyorum. Konuşmama başlamadan önce Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Dün gece ve bu sabah gelen iki acı haber yüreklerimizi dağladı. Van'da keşif görevi yapan uçak Artos Dağı'na düştü. Kazada iki polis, pilot, beş teknik personel olmak üzere yedi emniyet mensubumuz şehit oldu. Yine Siirt'te terör örgütüne karşı yapılan operasyonda çıkan çatışmada iki özel harekat polisi şehit düştü. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Türk devleti bundan tam dört yıl önce tarihin en büyük ve en alçak ihanetiyle karşı karşıya kaldı. Aziz milletimizin feraseti ve vakur duruşuyla tanklara, toplara, uçaklara karşı direndi ve hainler sabah ışıklarıyla beraber bertaraf edildi. Bu şanlı direniş esnasında iki yüz elli kahraman vatan evladı şehadet şerbetini içti, iki bin yüz doksan altı vatandaşımız da gazi oldu. FETÖ'cü teröristler milli iradenin karargahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombalarken milletvekillerimiz darbeye karşı dimdik durdu. Türk yargısı o gün büyük bir fedakarlık sergileyerek kritik bir görev ifa etti. Hain girişiminin daha ilk saatlerinde soruşturma ve gözaltı işlemleri yapan ve kolluk güçlerine verdikleri talimatlarla dimdik duran vatansever Cumhuriyet Savcıları o gecenin ilk saatlerinden itibaren hain FETÖ'cülerden hesap sormaya başladı. Hain darbe girişimi yerle yeksan edildikten sonra devlete sızmış olan hakim ve savcı kılığındaki teröristlerden dört bin beş yüz FETÖ'cü meslekten ihraç edildi. Cumhuriyet savcılarının yaptığı soruşturmalarda altı yüz bin kişinin üzerinde, e, sorgu yapılmış ve binlerce iddianame düzenlenmişti. Bugüne kadar açılan iki yüz seksen dokuz darbe girişimi davasının iki yüz yetmiş beşi sonuçlanmış, karara bağlanmış, on dört dava ise halen devam etmektedir. Şu ana kadar sonuçlanmış davalarda bin üç yüz on beş sanık ağırlaşmış, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına, bin iki yüz on yedi sanık da müebbet hapis cezasına çarptırılmıştır. Yine bin beş yüz doksan sekiz sanık ise süreli hapis cezalarına çarptırılmıştır. FETÖ'cüler Türk adaleti karşısında ihanetlerinin ve döktükleri Kanların hesabını vermekte olup adaletin verdiği karar milletimizin vicdanını kısmen de olsa rahatlatmaktadır. Sayın milletvekilleri, Ayasofya Camii seksen altı yıl sonra ibadete açılmış, Müslüman Türk milleti sevince boğulmuştur. bin dokuz yüz otuz dört yılında Fatih Sultan Mehmet Han'ın vakıf senedine aykırı şekilde alınan Bakanlar Kurulu kararı Danıştay onuncu Dairesi'nin kararıyla haklı olarak iptal edilmiştir. Bu karar dünyanın birçok yerinde büyük yankı bulmuş, İçimizdeki bazı gafiller Fatih Sultan Mehmet Han ile Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü karşı karşıya getirmeye çalışmıştır. Fatih Sultan Mehmet Han da Gazi Mustafa Kemal Atatürk de Türk milletinin iki asil evladıdır. İki büyük kahramanıdır. Yani Fatih de bizimdir, Mustafa Kemal Atatürk de bizimdir. Emperyalizmin tüm gayretlerine rağmen inşallah yakın zamanda Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya vurulan zincirler de tek tek kırılacaktır. Yine Kaşgar'daki beş yüz yıllık Kargılı Camii, yine bin iki yüz otuz yedi yılında inşa edilen Hotan kentindeki mimari şaheser Bayram Camii yıkılmış, soydaşlarımıza zulmeden binlerce mescidin kapısına kilit vuran, Türkistan'da kültürel soykırım suçunu işleyen Çin Halk Cumhuriyeti'nde mutlaka bir gün hesap sorulacaktır. Sayın milletvekilleri, bildiğiniz gibi ben kürsüye çıktığımda genel olarak teklif üzerinde konuşurum. Şimdiye kadar yaptığım konu ilk defa teklifin dışına çıkarak günlük meseleleri kısmen de olsa değinmeye çalıştım. Sayın milletvekilleri, hukukun amacı öncelikle düzeni sağlayarak adaleti yerine getirmektir. Adalet bir şeyin yerli yerine konması, hakkın hak sahibine teslim edilmesidir. Bu arada eşitlik gözenilecek, menfaat, yakınlık, düşmanlık, benzeri nedenlerin etkisinden uzak kalarak doğru ve dürüstçe iş yapmaktır. Kısaca adalet, doğruluk, dürüstlük, eşitlik, hak, hakkaniyet, meşruluk, tarafsızlık, kısaca insanlık demektir. Adalet devleti ayak, adalet olursa devlet ayakta kalır. Adaletin olmadığı yerde devletin devamı güçtür. Ancak adaletin olduğu toplumların devlet haline gelmesi de mümkündür. Büyük düşünür İbn Haldun devleti tarif ederken devleti nesep kurar, sebep devam ettirir demiştir. Buradaki sebep adalettir. Devlet ebed müddet inancımız da adalet üzerine kuruludur. Osmanlı Türk Devleti'nin kurucusu Gazi Osman Gazi, oğlu Orhan Gazi'ye vasiyetinde Allah'ın hakkını ve kulların hukukunu gözet ve senden sonrakilere böyle nasihat etmekten geri durma diye öğütlemiştir. Adalet hizmetlerinin işlememesi veya geç işlemesi toplumsal düzenin ve barışın bozulmasına neden olur. Bu nedenle mahkemelerin etkinliği ve verimliliğinin artırılması, adil bir karar mekanizmasının kurulması, özellikle yargılama sürelerinin kısaltılması toplum ve devlet hayatı açısından çok büyük önem arz etmektedir. Büyük hukukçumuz Cevdet Paşa, usul esasa mukaddemdir derken, yani usul esastan önce gelir derken, gerçekten de şekil, keyfiliğin can düşmanı, özgürlüğün ikiz kardeşidir. İstinaf mahkemelerinin hukuk dünyamıza girmesiyle üçlü üç dereceli yargılama sistemine girilmiş ve bu zaman içerisinde de uyum sağlanmıştır. Şimdi güncel Yargıtay içtihatları, emsal mahkeme kararları, altı bin yüz sayılı Hukuk Usulü Muhakemeler Kanunu'daki değişiklikler, kapsamlı değişiklik yapılmış ama ihtiyaçlar tam olarak karşılanmış değildir. Bu amaçla gerekçeleri hazırlanan kanun teklifinin kırk dört ve altmış altıncı maddesini kapsayan üçüncü bölümü Hukuk Muhakemeleri Kanunu, İcra İflas Kanunu, İdari Yargılama Usul Kanunu, Kadastro Kanunu, Sigortacılık Kanunu, Türk Ticaret Kanunu, Tüketicinin Korunması Hakkında Kanun, Sanayi Mülkiyet Kanunu olmak üzere dokuz kanunda değişiklik öngörmektedir. Bu değişikliğe kısaca bakıldığında teklifin kırk dördüncü maddesi ile H M K'nın ihtiyati tedbir kararına karşı itiraz düzenleyen üç yüz doksan dördüncü maddesinin ikinci fıkrasına cümle eklenmiştir. Bilindiği üzere ihtiyati tedbir hukuki niteliği itibariyle geçici bir hukuki korumayı ifade etmektedir. Bu anlamda mevcut durumda meydana gelecek bir değişme nedeniyle hakkın elde edilmesinin önemli ölçüde zorlaşacağı ya da tamamen imkansız hale geleceğinden veya gecikme sebebiyle bir sakıncanın yahut ciddi bir zararın doğacağından endişe edilmesi hallerinde uyuşmazlık konusu hakkında ihtiyati tedbir kararı verilmesi talep edilebilir. Bu derece önemli bir müessese olan ihtiyati tedbir uygulaması sırasında İhtiyati tedbirin şartlarına, mahkemenin yetkisine ve teminata ilişkin olarak yapılan itirazların dava açılmadan önce ihtiyati tedbir veren mahkemeye mi yoksa esas hakkında dava açılan mahkemeye mi yapılacağı hususunda kanunda bir düzenleme bulunmamaktadır. Yapılan düzenleme ile uygulamadaki belirsizlik netleştirilmiş, hukuki yarar ilkesi gözetilmiştir. Yani buradan esas davaya bakmayan mahkemelerin ihtiyati tedbire yönelik itirazları incelemeyeceği düzenlenmiştir. Bu karışıklığın önüne geçilmiştir. Yine ihtiyat tedbir kararının uygulanması sırasında emre uymayan veya tedbir kararına aykırı davranan kimse bir aydan altı aya kadar disiplin hapsiyle cezalandırılır. Bu hüküm bulunmaktadır. Şimdi disiplin hapsi beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı C M K'nın ikinci maddesinde kısmi bir düzenlemeyi korumak amacıyla yaptırım altına alınmış olan fiiller dolayısıyla seçenek yaptırıma çevrilmeyen, ön ödeme uygulanmayan, tekerrüre esas olmayan, şartla salıverme hükümleri uygulanmayan, ertelenmeyen ve adli sicil kayıtları geçirilmeyen hapis olarak tarif edilmiştir. Yine H M K üç yüz doksan sekizin birinci maddesinde hangi eylemlerin yaptırıma bağlandığını, ağırlaştırmış hallerini ve verilecek kararlar üzerine başvurulacak kanun yollarını göstermediğinden Anayasa Mahkemesi ikinci ve otuz altıncı maddeye aykırı bularak üç yüz doksan sekizinci maddeyi iptal etmişti. Bu düzenleme ile, mevcut düzenleme ile Anayasa Mahkemesi kararında tespit edilen ayrılıklar giderilmiş ve hukuki güvenlik sağlanmıştır. Teklifin kırk altıncı maddesinde ihtiyati tedbire muhalefet teşkil eden eylemlere ilişkin yargılama usulü, karar türleri, itiraz süreleri, merci gibi usul ve esaslar ayrıntılı bir şekilde düzenlenmiştir. Yine ihtiyati haciz kararı ile ilgili teklifin elli birinci maddesinde yapılan değişiklikle ihtiyati hacizin para alacaklarına ilişkin mevcut veya müstakbel takibin son, sonucunun güvence altına alınması için yapılır. Burada da verilen kararlar bazen gıyapta, bazen yüze karşıdır. Uygulamada yüze karşı yapılan ihtiyati haciz kararlarının itirazı, istinafa gidilmesi yolu kapalıydı. Bu düzenleme ile yüze karşı da olsa artık aleyhine ihtiyat haciz verilen şahıs Beğenmediği karar, aleyhine verilen karar neticesinde istinaf mahkemesine başvurulacak ve hakkını bir üst mahkemede arayacaktır. Yani böylece bu düzenlemeyle adil yargılama hakkı önündeki bir engel kaldırılmış, hakkaniyete uygun yargılama ilkesine böylece hizmet edilmiştir. Yine kırk yedinci maddede, teklifin kırk yedinci maddesinde H M K'nın dört yüz ikinci maddesinde değişiklik yapılmaktadır. Bu delil tespiti ile ilgili bir maddedir. Delil tespiti istenirken tespiti istenen vaka, tanıklara veya bilirkişi sorulması istenen soruları dilekçede belirtilirdi. Ancak tespit talebi hakkında yalnızca karar talep dilekçesinde birlikte sadece tespit karşı tarafa tebliğ edilirdi. Bu düzenleme ile tutanaklar, bilirkişi raporu örneği de karşı tarafa tespit davasıyla tespitle beraber tebliğ edilecektir. Bu da elbette e, yargılamada bir kolaylık sağlayacaktır. Bir hakkın yerine getirilmesi önündeki engel kaldırılmış olacaktır. Sayın milletvekilleri, görüşülmekte olan kanun teklifi genel hatlarıyla H M K'nın uygulanmasına ilişkin pratikte doğan sorunları işaret etmekte ve bu sorunları gidermek amacı taşımaktadır. Bu düzenleme ile hukuk yargılamaları daha hızlı, adil ve etkin olarak yürütülecektir. Sözlerime son verirken on beş Temmuz'da ve terörle mücadele esnasında şehit olan kahramanlarımıza, Ermeni, Ermeni saldırıları sonucunda şehit düşen Azerbaycanlı kardeşlerimize Allah'tan rahmet diler. Görüşülmekte olan kanun teklifinin milletimize ve yargı camiasına hayırlı olmasını diler. Hepinizi saygıyla selamlarım.